Merhaba Volkswagen severler. Bugün yine Volkswagen yapımında 51. Dergimize geldik. Ondan önce şunu bir gösterelim Efe. Şöyle yanaş. Şöyle ışıkla da göstereyim. İç kapı döşemeleri şöyle. Ondan sonra ön koltuklar ki kızaklı. Bakın ön koltuklar kızak yapılmış ve katlanabilir koltuklar. Altta ayarları var şuralarda. Ondan sonra fren tertibatını yaptık. Stop lambalarımız yanacak. Debriyaj, fren, gaz. Ayrıca buraya yanaş Efe biraz yukarıdan. Arka koltuğumuzu yaptık. Arka koltuğun arkasında halı döşememiz. Arka koltuğun yine arkasında küçük bir bagajımız var biliyorsunuz. Volkswagen'ciler bilir. Onun da içini halı döşettirdi bize. Bu şekilde. Ve şu anda 51. kitapçıkta kapımız verildi. Bakın bu kapı saç ve yine küçük kapı menteşeleri. Bunlar da saç. Bakın hepsi saç. Şimdi sol ön kapımızı monte edeceğiz. Yavaş yavaş Volkswagen'imizi oluşturuyoruz. Çok zevkli gidiyor. Bakalım tamamlayabileceğiz mi?